Kadının İslam'a göre kocasına itaat ölçüsü nedir?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de emir buyuruyor. Kadınların için o kadar haklar var. Nasıl erkeklerin hakkı var, o kadar onların da hakkı vardır. Yani İslam dinine, yani bizim dinimize kadınlara hukuk, hürriyet veren hiçbir dinde yoktur. Hiçbir dinde yoktur. Evet, kısa olarak bir hadis-i şerif anlatmak istiyorum. Bir gün kadınlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Birisi avukat, sanki böyle çok böyle serbest bir kadın Resulullah'a geliyor. Ya Resulallah, evet, biz Müslüman değiliz, tamam. Dinimiz değil, aynı bir değil, tamam. Rabbimiz bir değil, tamam. Sen peygamberimiz değilsin, tamam. Niçin hep erkeklere sohbet ediyorsun? Cihad olsun onlara, cuma namazı onlara, bayram namazı onlara, biz de senin ümmetinde değiliz. Hakkımız nedir? Yani şeyimiz nedir? Bize de bir yol. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Tamam, her şey tamam, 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 tamam. Sizin ibadetiniz o kadar kolaydır. Size bir ibadet size vereyim. İbadetiniz erkeklerinden daha kolay, daha güzel. Nedir ya Resulallah? Siz Allah'ın emrine riayet ediniz. Bu farzlar, emirler yerine getirin. Kocasına itaat edin. Sizin için cihattır, sizin için umredir, sizin için cuma namazı, sizin için bayram namazı, o kadar sizin sevabı. Ama az kişiler o bunu da tam yerine getiremedi dedi, az kişiler vardır. O kadar mühim. Evet, kadınların hakları çok var. Eskiden onlara sanki bir köle gibi, haşa haşa olmaz. O kadar olmaz. Kadınlarımız o da aynen bizim parçalarımızdan birisidir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. En-nisa şakaikur rical. Kadınlar erkeklerin şakikidir. Yani kardeşidir. Hiç arasında bir farkı yoktur. Kadınlar evdeki hizmet edecek. Erkekler de dışarıda hizmet edecek. Ama onlara da çok merhamet edecek, onlara çok şefkat edecek, onlara çok saygı yapacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hayrukum hayrukum li nisaihim.
En iyiniz, erkeklere hitap ediyor. En iyiniz kadınlara saygı yapmak, kadınlara şefkat etmek, kadınlarla illa ve aşiruhunne bil maruf, onlarla iyi muaşeret yapmak, en güzel insanlar, en hayırlı insanlar bunlardır. Yani erkekler kadına saygı yapsın, kadınlar da ona itaat etsin. İkisi de takva üzerinde ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismil udvan. İkimiz birbirimize beraber Allah'ın takvasına yardımcı olalım, beraber olalım. İnşallah alıcı farkı yok. Hiçbir şeyler yok. Erkekler de kadınlara riayet etsin, kadınlar da erkeklere itaat etsin, riayet etsin. Hepsi de güzel. Hiç saygısı yapsın bir kadar.
Şunu bir hatırlatayım. Efendimizin buyurduğu hadis şu, şöyle az önce hatırlattı. Erkekler dışarıda hizmet yaparken kadının sebebiyle yapıyor. Kadın olmasa yapamayacaktı. Bir misil kadınlar o ecirden kazanıyorlar. Müjde. Hadis bu. Tabii kadının İslam'a göre hocasına itaatın ölçüsü Allah'ın haramlarını işle dediği zaman kadın itaat etmez. Çünkü itaat marufta İslam'ın caiz gördüğü konuda ancak itaat söz konusudur. Yoksa açıl dediği zaman erkek kadın açılabilir mi? Haram işle dediği zaman kadın yapar mı onu? Yapamaz. Çünkü 5 vakit namazı kılar, kocasına itaat eder. Allah'a itaat ederse cennete girecek. Evet.